Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dünya ve Dünya Kafası ve bu da Dünya Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Mete ile beraber Guarada Towers oynayacağız.
Ne?
Evet Mete.
Kanka sen az önce ne dedim ben? <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Dünya Kafası ve bu da
Bu dünya, bak dedin ya kanka, bu dünya kafası, bu da bir şey bir şey dedin. Ne dedin kanka?
Bu Dünya Kafası ve bu da Dünya Kafası kanalı.
He tamam, okey.
<laughs> Niye?
Yalan.
Dikkatini mi çekti? Mete gel, maviye saldırak gel.
Sen nesin kardeşim? Ha yeşil.
Ben yeşilim. Ama bana saldırmaya çalışma, ben masumum. Ben sadece bunları
Tamam ben de var. Kafasından yedim.
Daha demin ne yaptığını gördün mü?
Aa ben de kafam.
Oha. Mete pardon. Mete pardon. Bir dakika. Mete hile yaptı. <laughs> Oha, checkpoint buraya nasıl geldi? Tövbe estağfurullah tövbe. Neyse arkadaşlar, bu video 30 like gelirse.
Ben şunu öldürelim. Pardon. Ben şey atıldım da.
Bak.
Oha lan, ben Mete ile aynı takımdayım.
Sen ne kaçıyorsun?
Mete abimle beraber aynı takımdasın.
Efendim?
Abim aynı takımda seninle. Dur beni. Ay Mete beni öldürme.
Sen ne?
Hayır. Mete bomba bana geldi. Kanka dikkat et biraz. Tekme atınca işte kaza olabiliyor.
Kanka ben bomba atmadım ki.
Dur abi, maviye saldıracağız. Gel buraya. Aa!
Ahmet gel, ben şuradan kuruyorum, gel tırman.
Lan oğlum.
Aa, tırman.
Lan oğlum.
Hayır.
Ahmet, Ahmet.
Ya oğlum öldüm ya.
Ahmet ne?
Dur oradaki kızı öldüreceğim. Ama öldüremeyeceğim herhalde. Dur.
Ben bunu.
Ben kılıçla öldüreceğim. Keser bir şey yapacağım.
Oha. Oğlum kırmızı erkekler oluyor.
Mete ayı gücünü kullan kanka. Mete ayı güç. Oha! Sizin kule fena patlıyor beyler. Bir dakika ben oraya.
Yapma şerefsiz, gel lan buraya.
Ayı gücümü açıyorum.
Beni öldürme, beni öldürme. Ben sizin tarafınızdayım.
Hayır ben öldürürüm.
O öldü. Ölmedi dur.
Estağfurullah.
Hah aferin. Gelin. Aa! Bak abi bak seni döverim.
Ahmet vallahi.
Oğlum sen bizden değilsin ki.
Hayır oğlum. Ben size yardım ediyorum gene. Bak bak. Beni öldürdün ya, çok büyük hata yaptın.
Nasıl yardım ediyorum oğlum?
Hayır.
Hayır ben sana bundan değil mi?
Alttan maviye saldırın. Maviye saldırın alttan. İkiniz altı ateş edin.
Ben ooo!
Ne oluyor lan?
Aa şansa bak Ahmet burada doğdu. Ben sarıyı yok edeceğim bu arada.
Hayır sarıyı yok etme. Sarı masum. Bak sana yok edeceğin kişiyi söyleyeyim. Bak benim oraya da geldi ya. Bak şerefsiz ya.
Ay.
Oha dur. Ahmet en altta mı doğdu? Aga be.
Oha sushi oğlum.
Ya bak hayır bak bana yardım edin.
Sana yardım edelim.
Evet. Nerede o şerefsiz?
Oğlum sen oğlum aynı damdan tırmanamıyorum kanka.
Çıktım.
Ya! Oğlum bak yanıma gelin siz yerim.
Niye? Ben maviyi yok etmeye çalışıyorum.
Hayır bana yardıma gelin ya. Ben size yardıma gelmiştim ya.
Oğlum nasıl gelebiliriz? Nasıl gelebiliriz oğlum, çıkamıyorum ben.
Gel işte.
Biraz daha hasar yersek hiç yukarı çıkamayacağız.
Oğlum çıkamıyorum, anlamıyor musun?
Gel lan buraya sen. Ya.
Çıkalım ben ne kabuslar gibi.
Ya bak siz.
Hadi bakalım attım.
Aa!
Mavi geberdi.
Oynamayacağım.
Çıkacağım ben buradan çıkacağım.
Düşünsene aramaya geliyor.
Ben buradan çıkacağım.
Kanka düşünsene Mehmet Ali aramaya geliyormuş ve mavi oluyormuş.
O sırada mahallenin gelen pişmanlık hissi. Bu cine girer.
Ama gelsene kanka işte.
Animelerin dikkatine.
Lan ah! Ya ne yapıyorsun dayı?
Of. Oğlum yeşil de gidiyor ha.
Ya hayır bak yok oldu ya bizim takım ya.
Beyler ben uçma bug'ı buldum.
Bak var ya seni döveceğim ha. Bak bana yardıma gelmiyorsunuz ya. Günah yaptınız.
Biz gelemiyoruz ki.
Oğlum nasıl?
Oğlum gelin kızı uzaktan bombalama yeteneğiniz var.
Ana! Yellow gitti.
Ha yellow.
Bak yok oldum sizin sayenizde. İyi mi? İyi mi? Bak şimdi o adamı gitmez.
Mavi de eğlense güzel olur. Ama gelsene oğlum.
Ben sizin savaşınızı izliyorum.
Ahmet şuradan kullansana kanka.
Bak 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 bana yardıma edeceksin yoksa seni döverim, tamam mı? Bana yardıma geleceksin sen. Tamam mı?
Tamam.
Sattı ya beni. Bu arada kırmızı ve mavi çok şey gidiyor arkadaşlar.
Oğlum gelsene kanka işte.
Sizin oraya biri geliyor. Dikkat edin üstten. Bak bak ateş etti, ateş etti. Hayır. Hayır sizin oraya geliyor.
Yani Ahmet kılıç ne alaka?
Patlatıyor sizi.
Kanka ölüyorum. Kanka.
Siz öldünüz oğlum ya.
Belki ölmeyiz.
Belki ölmezsiniz ya, bilmiyorum.
Adamı öldürdüm.
Ama öleceğiz gibi ya.
Bak uzaktan sizi bombalıyorlar. Bakın uzaktan sizi bombalıyorlar. Dikkat edin. Alt taraflar ateş edin hep.
Ha? Ahmet sen öldün mü aga, sen neredesin?
Abi oraya ateş etme ya.
Abi ben oraya ateş ediyorum.
Aa mavili var burada. Gelin lan. Üstüme karışıyor.
Mete şu an ne yaşıyorsun oğlum?
Avar futbol. Avar futbol. Ulan.
Ben bir ara çok bu oyunda çok iyiydim lan.
Ahmet. Ahmet sık. Kanka Mehmet nerede?
Ben öldüm. Ben melek oldum. Sizin sayenizde.
Oha kendim bombaladım.
Sizin sayenizde.
Ben yukarı çıkıyorum. Ben ya bizim sayemizde.
Oğlum yardıma gelmediniz ki ya.
Lan oğlum iki kişiydik.
Oğlum gelemiyorsan emin misin?
İşte tamam.
Gelemiyor, gelemiyor.
Bu adamla savaşıyorum ben de. Gel lan buraya.
Aa sarı, oğlum sarı öldü zaten neyinize.
Ama neyse bir daha kime devam edin.
Neyse bize zararları yok Mete.
Ya oğlum ölsene ya. O gıcık herif.
Çok güzel yere ateş ettim. Mük yere ateş ettim.
Oğlum adam ölmüyor.
Ahmet neredesin abi?
Gel lan buraya sen.
Hayır oğlum ya. Bir patlamada gitti.
Abi şurada kılıç
Bak tam şura. Bomba. Aa kırmızıdan.
Ay öleceğim.
Şerefsiz.
Ölmedim ama tamam.
La la gutta la.
Aa! Sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum?
Ya hayır ya.
Sen ne karışıyorsun?
Kule yapmaya çalışıyorum burada 2 saattir. İnşaat yapıyorum burada. Fiyatı 100.000 TL.
Ahmet biz gidiyoruz kanka. Ahmet şurada mavili var.
Kanka sen onu gebertmeye çalışsana.
Ha, kırmızıymış pardon.
Mantıken.
Ya hayır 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 hayır.
Abi kırmızı gidiyor bildiğin, gitti kırmızı, gitti gitti.
İnşaat yapıyorum burada arkadaşlar.
Niye?
Bir dakika ayarlara giriyorum. Robux her şey. Rebex.
Abi ne alaka kanka? Kılıç ne alaka abi?
Bina yapabiliyormuşuz böyle.
Kanka atları
Ben oyunda görmüştüm.
Hayır.
Ay! Aras, ay Aras diyorum. Abi oğlum burada bir sürü. Gel lan.
<laughs> Baby baby.
Nasıl baby baby.
Şurayı da aldık mı var ya çok güzel olacak. Hadi. Ah be. Olmadı dur. Şuraya bak, şurası şurası tam şurası. Evet.
Kanka sarı takım Allah'ına kavuştu.
Hadi bakayım.
Hayır.
Oh.
Hayır ya.
Ya. Kardeşim ben hala yaşıyorum. Ama ben yaşıyordum.
Ah.
Aa Mehmet Sarı. Ahmet nesin?
Sarıyım ya.
Ben de mavi.
Bence yeşili yok edelim beyler, yeşili. Yeşil bana saldırıyor.
Yeşil siz kime karışıyorsun?
Hayır mavi de bana saldırıyor.
Yeşili gebertin.
Ya hayır bak hayır. Onun gelmesini istemeyeceğim.
Ahmet sen hangi takımdasın?
Yemezler onu kardeş.
Ben sizi koruyorum kanka.
Hayır bunu öldürmek için bir dakika Mete çekil.
Ben aslanlar gibi bittin sen.
Hayır niye buraya geliyorsun Mete?
Aslanlar gibi. Kanka bak bu oyunun amacı. Aa, Mehmet öyle olsun.
Kanka başka birisi zaten. Hayır ben yapmadım ki.
Sen yaptın.
Hayır ben yapmadım. Ne alaka ben yapmadım.
Kim öldürdü oğlum bunu?
Ben yapmadım lan.
Rüyanda görürsün Metecik.
Ulan ya bomba düştü ya. Of.
Düştü düştü. Şu adamı yok etmeye çalışıyorum 2 saattir ya. Ya Mete ya ben seni yok etmeye çalışmadım ki. Hadi.
Öldürdün oğlum beni.
Alemlerin başında.
Sen de beni öldürdün. Neyse abi hayır gel Mete gel şurayı kurtarak. Nerede o? Nerede o Şerro?
Kanka gel bir.
Neredesin lan?
Oh.
Bak bak burada biri var. Bunu yerler mi sence? Yemezler tabii ki de.
W E
Ya hayır bak lan bak beni sinirlenme bak. Bana hep bulaşıyorlar ya. Yemin ediyorum bak. Sinirime gidiyorlar adamlar. Hayır. Gel lan buraya. Gel lan buraya ben jetpack'layım artık. Gel lan. Korkmayacağım senden. Gel lan buraya.
Kanka canı biraz öldü ama.
İçinden geçtim adamın.
Şu an var ya. <laughs> Bitiyor oğlum şu green. Abi abla bana vurdu ama kulesi de uçtu.
Bak kim üstümü patlatıyor? Mete sen patlatıyorsun değil mi? Bak ben sinir etme bulurum seni.
Bak beni sinir etme bulurum seni ha. Bak beni sinir etme bulurum ha.
Ya bak kim yok etti beni? Hangi o? Ben onu bulurum.
Bak sinir etme beni bulurum seni ha. Kırmızı.
Ya bak benim kule yok oluyor ya. Yuk.
Oha koştu orada böyle. Uçtu artık.
Adam öldü.
Abi
Niye? Ya oğlum ya. <laughs>
Ben kanka Mehmet.
Oha!
Aa!
<laughs>
Ne oldu oğlum lan?
Daha demin uçtum.
Mehmet ben bir şey söyleyeceğim kanka.
Ne söyleyeceksin kanka?
Kanka bu oyunun amacı şey değil mi zaten?
Mete benim yerimde değilsin değil mi?
Dövüşmek değil mi?
Kanka siz yeşile saldırın.
Hadi niye yeşille sarı değil?
Ya bak Mete hep beni yok etmek istiyor abi ya.
Ben inan şuraya.
Abi Mete seni yok etti.
Hepsi.
Ya ne yapıyorsun? Ahmet orada. Ahmet beni öldürmeye çalışıyor.
Beyler kırmızının kulesine baksana.
Gene yağmur yağmaya başladı ya.
Gel lan buraya. Gel lan.
Aa Mete, gördüm seni.
<laughs>
<laughs> Mete fena değilsin ha sen. Kim o? Bak kim o lan? Kim o lan zezin bazı? Mete intihar etti arkadaşlar.
Hayır.
Kanka üstte doğmak için.
Niye, abimi yok etmek için mi?
Kanka.
<laughs> Hayır.
Abi zor Hayır öldü.
Abimin ölüşünü gördüm. Abimin ölüşünü gördüm. Bak bak. Mala bak mala.
Kurumuş boğazım bekliyorlar.
Ben gidiyorum ya.
Ya hayır gitme.
Evet, havada vurmaya çalışıyorum. <laughs> Olmadı. Ben bir şey söyleyeceğim abi. Biz nasıl başka bir yerde doğacağız ya?
Zamanı gelince. Mete niye ölüyorsun oğlum?
Ya kanka üstte doğmak istiyorum.
Oh my god. Mete arkadaşlar bayağı intihar ediyor. Burş.
Kanka havada vuracağım. Abi bak. Niye? Ah tamam sonunda be.
Adamla bombalarımız çalıştı ha.
Ne bileyim kardeşim. Abi beni kim itiyor?
Kanka bina kendiliğinden yıkıldı yalnız.
Aga ben... Aga esele olduk.
<laughs> Mete eseri oldu arkadaşlar. <laughs> Mete eseri oldu. <laughs> Bir ayı Mehmet 44 Dünya Kafası tarafından yok edildi.
Ahmet.
Bak bak.
Ahmet.
Bak orada hala merdiven duruyor lan. Öl lan.
Ben Ahmet'le savaşıyorum da Ahmet hep ölüyor aga.
Bak bence siz alıştırma yapın abi. Lan.
Ahmet. Aga.
Oha birisi bizim üste indi.
Ah kafam. Ahmet.
Oğlum.
Ahmet.
Ahmet.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Hayır. Elendik lan.
Böyle.
Neyse yine de iyi oynadım ha.
<laughs>
Ya hayır bak gene ayrı takımlardayız.
Hangi takımdansın?
Gene ayrıyız ya.
Ahmet hangisin?
Mavi. <laughs>
Oynamıyorum ki.
Ya abi niye çıktın ya?
Ben yeşilim baba.
Ya öf ya.
Sevmedim.
Seviyorsun bir kere.
Selam aleyküm, aleyküm selam.
Ya gel lan hiç. Oğlum bak var ya seni severim tamam mı? Hı.
Oğlum yeşil yeşil yarısı gitti.
Bak Mete bana saldırma.
Kanka. Bak Mehmet kanka oyunun amacı dövüşmek.
Daha biçmeye. Evet.
Birbirini korumak değil.
Hı.
Anladın mı?
Zor olacağımı mı sandın? Hı, tamam. Abi bak kırmızı takım oldun, bendensin. Bendensin.
Hayır ben oynamıyorum ya.
Ya hayır niye oynamıyorsun ya? Niye hep karşını satıyorsun ya? Ya bak abi sen ırkçılık yapıyorsun oğlum.
Aha mavi gitti.
Sarı takımın ölüm anı yaşıyor şu an.
Abi Mehmet sen niye oradasın?
Sen de mi buradasın lan? Ya nasıl yok oldu ya?
Olur.
Ya niye abi sen hep beni satıyorsun? Hı? Sebebini öğrenebilir miyim?
Şimşek çakıyor farkındasınız değil mi?
Evet. Yok değiliz. Farkında olan tek nenem. Tövbe estağfurullah.
Sana bir daha soru sormam var ya.
Bomba bırak, bomba bırak, bomba bırak.
Red izleyeceğiz abi yani.
Rolet çiziyorum muzlu. Fıstık istiyorum tuzlu. Hı.
Abi ya ama.
Ay.
Buraya gittim.
Etraf bembeyaz oluyor.
Aga.
Ne tabi. <laughs>
Hey, haydi bakalım. Tamam ya, başka bir şey oynayalım ya.
Tamam kanka, birazdan biter, merak etme. Kanka ne güzel eğleniyoruz işte.
Oğlum ne eğlenmesi ya, biz bildiğin. Neyse. Oo! Kırmızı yarısı gitti, yarısına çeyreğe gitti. Aa, kırmızı gitti. Aa, Mehmet burada, Mehmet'i gördüm. Lan benim roketim nerede?
<laughs> Nereden bilelim?
Benim roketim yok.
Mete aşağı düştü.
Kanka. Kanka ben hala havadayım ya.
<laughs> Melek oldu Mete. <laughs> Ama bize melek olduk, merak etmeyin. Kazanan sarı takım.
Oo, tamam başka.
Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar.
Gelin ben sizi Driving Empire'da arabamda gezdireyim.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar, da daha fazla istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.